Burada yatan kadın. Kadın benim annem.
Bunu bile sakladın benden.
Neden sana anlatmadım bilmiyorsun. Neden senden sakladım bilmiyorsun. Neyse en azından başka birinin olmadığına ikna olmuşsundur. Ya da belki de ikna olmak için hiçbir çaba göstermemişsindir. Kendi aklındaki fikirlere o kadar takıntılısın ki o fikirleri haklı çıkartmak için sebepler aramışsındır. Benim ne yaşadığıma dair senin hiçbir fikrin yok. Sadece iftiraların ve söylemlerin var Burak.
Bu bilinmezliğin beni çıldırtmış olması ve bugüne kadar sadece aklıma getirdiğim olasılıkları şu anda tek tek yaşamak zorunda oluşum buna sebep olmuş olabilir mi? Hı?
Sakladım çünkü öyle gerekiyordu. Ne seni ne de bir başkasını kullanmadım ben. En başında bunu konuştuk zaten seninle. Ama senin içinden bambaşka bir insan çıktı. Hiç tanımadığım bir Burak çıktı benim.